Evet arkadaşlar, işten eve doğru gitmeye çalışıyoruz. Öyle. Tamam, bundan sonra sende.
Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Hemen bir alttan bir like atın, bir abone olun, bir şey yapın.
Evet, abone olmayı unutmayın lütfen.
Ondan sonra senin videoya gelince de işten çıktık, eve gidiyoruz. Gidiyoruz. Bakalım neler olacak.
Bakalım nasıl maceralar bizi bekliyor. Hadi görüşürüz. Ciao. Bye.
Oo.
Ev dönüş yolumuz başladı.
Evet.
Evet, bakalım bugün nasıl bir işlerler dönecek.
Trafiğe denk geldik.
Nereden gitsek onu düşünüyorum.
Nereden gidecek?
Nereden? Direkt buradan aşağı, aşağıdan direkt şey mi?
Aradan çıkabiliriz.
Allah, orada hiç zevkli değil ama. Neyse artık yapacak bir şey yok.
Hayır, gidebiliyorsan gidelim.
Sarıgazi trafiğinde uğraşmıyor, boşver ya.
Ne yapalım?
Aynı sabah geldiğimiz yol.
Hadi bakalım.
Bu ne oğlum ya? Köyde de toz kaçtı. Ey Allah'ım. Buradan sağa gireceğim biliyorsun değil mi? Yok, sola.
Evet.
Lan lastikler ıslandı ya.
Güzel.
Evet, ev yolculuğumuz kaldığı yerden devam ediyor. Öyle yani. Bugün bir... Ey Allah ya Rabbi, ya Resulallah, ya Resulallah. Millet kafayı yemiş.
O ne lan öyle? Ay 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 ay. Ana ağzını sıçayım. Lan bas lan, adam geliyor, bas lan. Oğlum bas lan, adam geliyor diyor. Adam geliyor, bas lan. Çat çat. Abi bu rüzgarın karşıdan vurması olayı. Ayağa kalk. Hoppa be. Delikanlı.
He.
Bak gel buradan, gel buradan. Ananı avradı. Aç aç kapıyı da aç.
Anılar.
Şimdi canlandı gözlerimde tüm anılar. Oğlum bitmedi mi lan hala orası? Ağır ağır gir. Gel. Go. Hadi oğlum.
Çıkır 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 baba.
<laughs> Hey benim be delikanlım be.
Gördün mü delikanlını?
Fişek misin mübarek?
Hadi gidiyorum.
Arkamdan araba geliyor mu lan?
Geliyor. Geliyor. Evet. Yenidoğan'ın yarısını geldik. Kalan yarısı bizim eve varmış demektir. Geldik. Az kaldı.
Var mı?
Ama yok.
Arkadaşlar ben söylüyorum nasıl? Kapat.
Ha söyle.
Arkadaşlar <laughs> gözüküyor muyum acaba?
Çekiyor mu?
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıda yorumlarda belirtin. Desteğiniz yeterliler. Evet.
Boş herif.